Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o çok merak edilen soru: Nimda'da yılbaşı güncellemesi mevcut mu? Arkadaşlar, şimdi bugün ona bakacağız. Hadi bakalım geçelim. Şimdi buraya Nimda yazalım. Evet, Nimda. Bu arada numarasını da görmüş oluyorsunuz. Profilini gör dedim. Ve gördüğünüz gibi bakın. Burada yılbaşı güncellemesi mevcut görünüyor arkadaşlar. Burada farklı bir güncelleme mevcut görünüyor sanırım. Arkadaşlar, dediğim gibi Nimda'da yılbaşı güncellemesi mevcut. Bu soruyu da cevapladım ve hoşçakalın.